Hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Temmuz ayının e, genel durumundan bahsedeceğim ve yorumlayacağım. Temmuz ayı e, takvimimize göre keçi ayı olarak geçer. Artık beni takip edenler biliyor ki bizim takvimimiz Batı takvimine göre biraz daha farklı işliyor ve birkaç gün geriden gelir. E, yedi Temmuz yedi Ağustos arası bizim hani Temmuz ayı, yani keçi ayıdır. Bu ay on iki burcumuzdan biri olan keçiye denk geliyor. E, keçi deyince birçoğumuzun hakkına inatçılık, böyle hani zıtlaşmak e, gibi şeyler gelebilir. E, belki hayvanın <laughs> özelliğinden dolayı. E, ama e, bir nebze olmuyor da değil diyelim. E, şimdi keçi ayını temsil eden iki elementimiz var. Biri yin ağaç, ötekisi de yin toprak, yani keçi. Şimdi yin ağaçla yin toprağın özelliği birazcık farklı mevsiminden dolayı. Şimdi e, yang toprak, özür dilerim. E, şimdi keçi yang toprak, yani yaz ayında olduğumuz için e, biraz kurak, biraz çöl e, toprağı diye de adlandırdığımız, hani içinde su barındırmayan, yani su elementi hiç barındırmayan bir toprak elementini simgeliyor. Yani gökhanemizde e, yin ağaç var. Bu da susuz bir yin ağaç e, elementimiz var demektir. Yani narin ve zarif yin ağaç bu kuru ve sert toprakla bir araya gelince bazı e, zıtlaşmalar, e, bazı böyle hani nasıl diyelim e, birbiriyle e, uyum sağlamayan gerilimler ortaya çıkabilir. E, bunu da biraz sonra sizlere e, hangi konularda gerilimler, hangi konularda neler olacağından bahsediyor olacağım. Şimdi gelelim e, bu ayın genel yorumuna. Takvimimize göre ayın yedisi itibariyle de e, elementlerimiz keçi ayının elementiyle değişmiş olacak. Yani gökhanemizde yin ağaç, yer hanemizde de e, keçinin temsil ettiği yang toprak elementi var. Bu da güçlü bir toprak elementidir. Çünkü mevsimimiz yaz e, ve ateş elementinin en güçlü olduğu dönemdir. Dolayısıyla ateş elementi toprağa destek verdiği için e, toprak daha güçlü oluyor burada. Bir de bizim takvimimize göre de e, mevsimler biraz daha farklı işliyor ve biz e, Temmuz ayı itibariyle de yaz mevsiminin son ayını yaşıyor olacağız. Dolayısıyla her bitiş, bizde her mevsim bitişi e, bir toprak elementiyle temsil edilir ve bu da keçiye e, <laughs> geldi diyelim. E, ve Böylelikle biz e, keçi ayının yani yedi Ağustos itibariyle de yaz mevsimine veda etmiş olacağız. Yavaş yavaş sonbahar etkilerine yaşıyor olacağız. Şimdi onu bir sonraki yani Ağustos videosunda anlatacağım. E, Temmuz ayında birazcık e, yılın aslında en hareketli ayı diyebileceğimiz aydır. Çünkü bir sürü olayların olabileceği hani söyleniyor. E, yani tahmin ediliyor ya da öngörülüyor diyelim. E, ve bunu zaten biz Temmuz başla, başlarken yaşamaya başladık. E, bunların içinde sosyal, e, toplumsal olaylar, protestolar, hani çok canlı ve hareketli bir ay. E, doğa olayları, hani peş peşe olan bu tür hani e, sıkıntılı e, olaylar ayrıyetten de biraz aydınlatıcı ve fark edici, hani toplumların bir araya gelme hissini de uyandıran bir ay ve hareketli olduğundan dolayı bizi birçok konuda da e, tetikliyor aslında ve e, hepimizin bireysel sütunlarında bulunduğu e, nokta elementlere göre de bizi çok farklı konularda etkileyebilir e, keçi ayı. Şimdi keçi ayının e, yani keçi burcunun daha doğrusu şöyle bir özelliği vardır. Çok naif e, ve hani güzeldir e, ve e, daha böyle sanatsal hani yönler daha böyle bir gelişmiş bir e, ileride oluyor. Bundan dolayı bir de yin ağacı e, temsil ettiği özelliklerde el beceriliğiyle alakalı. Dolayısıyla bu ay boyunca biz sanatsal konularda el beceriyle alakalı hani e, şeyleri daha çok mesela heykel, ressam, işte müzisyenler e, ya da işte e, elleriyle uğraşan hani iş yapan kişileri ve sanatsal durumları daha çok konuşuyor e, ve gündemde daha fazla olduğunu, olabileceğini e, söyleyebilirim. Bu da hani e, ateş elementinin bize e, güzel etkilerinden biri olacak. Çünkü herkes daha mutlu, iyimserlik devam ediyor, daha umutlu olacağız, daha neşeli olmaya devam ediyoruz. E, yazın da verdiği etkiyle e, bu etkiyi uzunca bir süre yine yaşayacağız diye umut <laughs> edi- ediyorum. E, şimdi burada keçiyle e, keçi ayında şöyle bir sıkıntımız var. Hani güzellikler yok mu? Var tabii ki, bir sürü işte dediğim gibi sanatsal durumlarda güzellikler var. E, bir sürü nasıl derler, e, daha böyle insanların bir araya gelmesi, toplumsal olaylara hani birlikte hareket etme, hani kolektif bilinci dediğimiz biraz daha arttığı bir e, ay da olabilir. E, onun için bireysel takılmaktansa daha toplu, daha sosyal, e, toplumsal e, etkiler daha e, bizi tetikliyor olacak ay boyunca. Şimdi e, yılın elementi öküzdü eğer hatırlarsanız. E, öküzle keçinin şöyle bir zıtlığı var. E, bu zıtlık bizi e, birazcık zorlayabilir. Onun için e, aslında bütün öküz yılı boyunca en zorlayıcı aylardan, yine en hareketli aylardan biridir keçi ayı. E, yani Temmuz ayı. E, yılın elementi yin toprak temsil eden öküzdü. E, ve öküz bir kış, yani yin toprak bir kış elementi, e, kış toprağıdır. Yani bu biraz sulu, e, biraz daha böyle hani çamurumsu e, diyelim. Şimdi keçinin temsil ettiği yan toprak biraz daha çöl, biraz daha kurak. Dolayısıyla bunların bir zıtlığı, bir de e, sunun olmayışı e, gerilimi had safhada arttıracaktır. Şimdi bundan her, herkes farklı etkilenecek. Ama dünyamızın etkilenmesi, elementlerin bu uyumsuzluğu maalesef doğa olaylarını biraz daha hareketlendirme e, potansiyeline sahip e, kılıyor. Bu da e, depremler, toprak kayması, e, heyelan gibi durumlar yaşanabilir. Bazı yerlerde patlamalar e, oldu zaten, olmaya da hani devam edebilir. Bu susuz toprağın verdiği e, etkiyle de yangınların da hani çok olması beklen olası bir durum. Onun için önlemlerimizi çok sıkı almalıyız her konuda. E, ve toprak elementi aynı anda yolları, binaları, köprüleri e, ve de dağı temsil ediyor e, bizim sistemimizde. E, bundan dolayı da hani kazalara biraz fazla e, açık olma ihtimali var. E, biraz dikkat dağınıklığından dolayı kazalar çok olabilir. Onun için biraz daha dikkat etmenizde fayda var. Ayrıca doğa sporlarıyla ilgileniyorsanız, adrenalini yüksek e, sporlar yapan biriyseniz, e, mümkünse keçi ayında pek e, bu tür sporları hani e, güvenliklerinizin iyi olduğunu kontrol ederek, yani dağa tırmanıyorsanız ipleriniz sağlam mı? Hani e, orada kullandığınız alet edevatlarınız hala düzgün çalışıyor mu? Onları bir kontrol etmeniz gerekiyor. E, veya hani e, mümkünse daha az hareket E, yani daha nasıl diyeyim, daha sakin sporlar yapmayı tercih edebilirsiniz. Özellikle şimdi bayram yaklaşıyor ve e, uzun yola çıkacak olanların eğer çok yorgun olursanız hissettiğiniz yerde durup dinlenmenizi e, ve biraz daha dikkatli kullanmanız gerektiğini e, söyleyebilirim buradan. E, ve hani e, sporcu olan kişilerin baş ve e, göğüs bölgelerine biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. E, daha önlem, daha korunaklı kıyafetler ya da o tür hani önlem alı-, alan e, şeyler giymeniz daha sizi iyi kılacaktır, daha koruyacaktır. Bunlar önemli hani konulardan biri. Şimdi gelelim finansal durumlara. Finansal durumlarda e, çok hareketli bir ay demiştik zaten. Bundan dolayı borsa, dijital para, e, gayrimenkullerde çok hızlı inişli çıkışlı e, bir dönem olacak. Yani e, her haftanın başında veya her e, haftada yani başlamasıyla bitişi ya, e, farklı olan ve çok hızlı inişli çıkışlar e, yaşanabilir. Onun için yatırımlarınızda ani kararlar almamaya çalışın. Özellikle e, dört sütunun birinde keçi olanlar muhakkak e, çok dikkat ederek yatırımlarını ve e, gayrimenkul alımlarını ona göre yapmalı. Hani mümkünse biraz daha bekletip, e, biraz daha hani böyle e, tartıp, soruşturup e, ondan sonra e, karar almanız e, daha doğru olacaktır. Çünkü herkesin bireysel haritasında keçi ve e, yani öküzün e, zıtlığı nerede işliyor ona göre de değişir tabii ki. Şimdi genel olarak sağlık durumumuzda e, ateş elementinin güçlü olduğu, hani yaz mevsiminde olduğumuzdan dolayı hala duygusal, duygusal konular biraz daha önde, daha mutlu, daha neşeli, daha iyimseriz. E, ama tabii ki hani burada birazcık e, hani bu zıtlık da işin içine girdiği için eğer diyet yapıyorsanız ve elinizde bir diyet listeniz varsa lütfen o diyet listenizi tekrar bir kontrol edin. E, doğru uyguluyor musunuz? Size uygun mu? Ona bir bakın. Spor yap-, yapıyorsanız ve başlattıysanız ona göre size doğru olacak hareketlere dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle karaciğer ve sindirim sistemine bu ay dikkat etmemiz gereken aylardan biridir. E, normal beslenmeniz, yani sağlıklı besleniyorsanız zaten ona e, hani devam etmenizde fayda var. Hani bir değişiklik yapmamaya çalışın. Özellikle e, eğer bir acil durum yok ise e, ameliyat veya bu tür bir tedavi bu ay olmamaya çalışın. Biraz daha sakin, biraz daha kendinizi dinleyerek e, bu tür e, olaylara hani e, ödün vermeden biraz kendimizi korumaya almamızda fayda var e, sağlık olarak. Şimdi bu ay tabii ki bizim Çin astrolojisinde, yani bazı e, kadersel e, analizimizde, dört sütunumuzda e, şöyle güzellikler var. Hani Nobleman dediğimiz, bunu zaten beni takip eden herkes biliyor Nobleman'ın ne olduğunu. Nobleman dediğimiz e, bize şans getiren, e, olmadı dediğimiz işlerin olduğu, e, kapıların sonuna kadar açıldığı, hani böyle birini arayıp bir yardım istediğimizde o yardımın hemen olmaya başladığı, e, böyle bir hani e, güzel bir koruyucu, bizi koruyup kollayan süper bir enerjidir. Ve bu ay, yani keçi nobleman'i olanlar, doğum yılı sıfır, dört ve sekiz ile bitenler, bir de yang metal, yang toprak ve yang ağaç, yani öz elementi bu üç elementten oluşan, yani yang ağaç, yang metal ve yang toprak olanlar için güzel bir koruyucu melek etkisi var. Şimdi burada hani koruyucu meleği olanlar e, hani belki yang metal ya da doğum yılınız sıfır, dört, sekiz ile bitiyorsa, hani keçiyle olan, e, keçiyle öküzün zıtlığından bir nebze daha korunuyorsunuz demek oluyor. Şimdi bu ay e, diğer aylarımıza göre biraz daha hani zorlayıcı bir ay. Çünkü e, şöyle bir üçlü bir araya gelebilir. E, bunlar geldiği zaman maalesef hepimizi e, etkileyecek durumlar söz konusu olacaktır. Bu da keçi, öküz ve köpeğin bir araya gelmesine biz toprak cezası diyoruz. Hani bu cezanın denk geldiği zamanlar, yani günlerde, yani özellikle köpek günlerinde veya haritasında köpek olanlar, hani yılı, ayı, saati ve gününde olanlar için bir nebze dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle hani köpek haritasında köpek olanlar dikkat edelim diyelim. Şimdi köpek yılı doğan kişiler için, do, köpek yılı doğan kişiler için özellikle hassas olabilirler. Değişikliklere hazır olabilirsiniz ya da yani burada maalesef hani eğer bireysel haritanız doğduğunuz günde köpek varsa kendinizle alakalı yüzleşmek istemediğiniz konularla yüzleşebilirsiniz. Sizi acıtan, hani üzen tarafınızla yüzleşebilirsiniz. Eğer e, evliyseniz hani boşanma gibi tatsız durumlar, ayrılık gibi tatsız durumlar da söz konusu olabilir.
Ama bu size iyi gelmeyen eğer e, bir element ise toprak. E, eğer size iyi gelen bir element ise, e, eğer böyle bir e, çatışma içindeyseniz o biraz daha düzelme ve yoluna girmeye e, meyilli demek oluyor. Şimdi köpek yılı doğanlar bin dokuz yüz otuz bir, kırk, bin dokuz yüz kırk üç, bin dokuz yüz elli beş, bin dokuz yüz altmış yedi, bin dokuz yüz yetmiş dokuz, bin dokuz yüz doksan bir, iki bin üç ve iki bin on beş yılı doğanlar için sütununda köpek var demektir. Şimdi köpek olan kişilerde çevresindeki kişilerle, yani network ile olan iletişiminde çok dikkat etmeli. Daha sakin, daha sabırlı. Çünkü öfke patlamaları keçi ayı boyunca birçoğumuzu maalesef etkileyecek durumda. Ani çıkışlar, ani kararlar, hani oldu bitti, boş ver her şey yakayım yıkayım modu çok olabilir. Onun için daha sakin ve sabırlı olmalı. Özellikle köpek yılı doğanlar için iletişim, iletişim, network'ünüzle, aile bireylerinizle, yakın çevrenizle bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. İş yerinizdeki tartışmalar dahil eve yansıtacağınız her türlü durum. Hani küçücük bir şeyden bile parlama durumu olabilir. Onun için daha sakin ve temkinli davranmanız gerekecek. Bunun için de birazcık kendinizle kalmak, biraz daha dinlenmek iyi gelecektir. Eğer doğduğunuz ay sekiz Ekim ile yedi Kasım arasıysa burada köpek ayında doğmuş oluyorsunuz. Burada eğer iş ve kariyer alanında sizi etkileyecek bu ceza. Bu toprak cezasında iş değişikliği, işten ayrılma veya size bir değişik, nasıl diyeyim, yer önerilebilir, yer değişikliği olabilir. Bütün bunlar olası durumlar. Onun için kendinizi hazırlayın ve daha önce yapmış olduğunuz bir planınız varsa ona göre hareket edebilirsiniz. Eğer üniversite sınavına giren veya hala eğitimde olan öğrencilerse belki bir şehir değişikliğinde veya eğitimindeki hani memnun kalmayıp fakülte değiştiren ya da bölüm değiştirme hani kararları da alabilirsiniz. Böyle bir etkiye sahip olacak Kasım ayında doğanlar için, yani köpek ayında doğanlar için. Eğer şimdi köpek ayı, köpek günü çok fazla olduğu için onu yazam, yani söyleyemiyoruz. Çünkü her on iki günde bir köpek günüdür. Dolayısıyla onu kişisel haritanıza bakmadan e, köpek var mı yok mu onu bilemiyoruz. Ama e, köpek saati e, akşam yedi ile dokuz arası, yani on dokuz ile yirmi bir arası doğanlarda köpek saati de doğmuş oluyorlar. Bu kişilerde yatırımlarına çok dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle E, yatırım alanlarında e, veya hayalini uzun zamandır kurduğunuz ve tam da fırsatı e, diyebileceğiniz bir durum ama e, bu ay bir tık beklemek, e, ama tabii ki haritanızın genelini görmeden size şunu şunu yapın veya yapmayın diyemeyeceğim. Ama genelde birazcık daha beklemek e, sizin için iyi olacaktır. Çünkü bu toprak cezası, bu üçlü e, toprak elementinin bir araya gelmesi biz birçok hani e, sütununda köpek olanları, e, keçi olanları, öküz olanları birazcık zorlayacak. Hani e, bu konuda biraz daha dikkat etmekte fayda var. Ayrıca bu üçlünün bir araya geldiği zaman maalesef ki e, yine doğa, e, özellikle toprakla alakalı olan e, durumlar birazcık insanlarımızı, hepimizi üzebilir. Onun için daha dikkatli olalım. Apartmanlar, binalar, hani böyle çürüklükler varsa e, onlara tespit edip e, biraz daha kendimizi güvene almak en doğru seçimlerden biri olacaktır. Şimdi bunun dışında bir ikinci zıtlığımız da e, öküz ve keçinin zıtlığıdır. Öküz ve keçinin zıtlığı e, aslında bizde zıtlık değişimi e, ve e, dönüşümü e, anlatır. Dolayısıyla bu değişim ve dönüşümde eğer siz ayak uydurursanız, eğer o dönüşümü siz başlatırsanız e, burada çok zorlanmazsın diyor. Çünkü yılın e, öküzüyle, yani Grand Düküyle e, keçi yılı ayı, yani haritasında olanlarda bir çatışma söz konusu oluyor. E, bunu güzelce halledebilirsiniz. Mesela e, nasıl? Eğer e, diyete başlama veya spor yapmak, hani öncelikle bireysel olarak bir değişime e, siz adım atıp yaptıysanız, evet siz zaten bir değişimi kabullendiniz ve ona e, yol vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla Grand Duke'ün cezasından değil, onu e, iyi tarafından, yani sırtınızdan o rüzgarı almış ve size iyi gelecek şekilde kullanmış oluyorsunuz. Şimdi keçi yılı doğanlar bin dokuz yüz kırk sekiz, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş iki, bin dokuz yüz seksen dört, bin dokuz yüz doksan altı ve iki bin sekiz yılı. Keçi ayı Temmuz ayı, yani bu ay yedi Temmuz yedi Ağustos arası. Keçi saati de on üç, yani öğleden sonra bir ile üç arası, yani on üç ile on beş arası. Doğanlarda e, sütunlarında keçi var demek oluyor. Onun için de burada her sütun farklı e, şeylere anlattığı için sizi de farklı konularda etkileyecek.
Eğer ki e, doğum yılınız keçi ise yine e, networkleriniz, aile, yakın çevrenizle olan ve iş yerinizde, işle, işinizle alakalı e, bu değişimler. Eğer eğitim almanız gerekiyorsa eğitiminizi alın. Konuşma, e, iletişim kurma, tavır e, ve işleyiş e, de hani değiştirmek istediğiniz bazı şeyler vardı ama hep ertelemiştiniz. Evet, şimdi Grand Duke'ün bu güzel tarafını kullanarak sırtınızdan o rüzgarı alarak, alarak bu değişimi yapmanızda fayda var. E, iş ve kariyer alanında eğer kendiniz bir şeyleri fark edip size uygun olmadığını veya size uygun ama hala bir ilerleme görmediyseniz e, orada bir durup e, oldurmaya çalışmak değil, e, olmuyorsa onu bırakıp farklı bir açıdan bakıp size en uygun hale e, ve sizi de mutlu edecek duruma getirmenizde fayda var. E, dolayısıyla yine Grand Duke'ün e, size olan zıtlığından ziyade onu sırtınıza almış oluyorsunuz. Eğer saatinizde keçi var ise e, burada da yatırımlarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor ve yaptığınız yatırımlarınızın e, doğru değerlendirmek veya biriyle ortak olacaksınız veya biriyle, yani bu evlilik dahi olabilir. E, yapacağınız e, bir anlaşmada mutlaka onu tekrar tekrar bakmak, e, hukuka ve kanuna uygun olup olmadığına dikkat etmeniz e, ve bütün bu olasılıkların hepsini e, tek tek sıkılmadan e, bakmanız, araştırmanız doğru olacak. Yoksa bu Grand Duke'ün cezası sizi üzebilir maalesef. Şimdi keçi ayında hani diyeceksiniz ki çok üzüntülü şeyler var. E, maalesef öyle bir öyle bir ay. E, hani dedik yılın en zor aylarından, en hareketli aylarından biri. Tabii bu buna nereden baktığınızı da hani e, sizin sütununuzda bireysel olarak haritanızda nereden nasıl etkileyeceği de çok önemli. E, yin ağaç, yani gökyüzündeki, e, yani bizim gökhanemizdeki e, yin ağaç böyle esnek, daha uyumlu, daha narindir. E, ama yang toprak biraz e, nasıl diyeyim, e, daha böyle sabit, e, daha böyle katıdır. E, aslında daha ağır, daha istikrarlı ve güvenilir e, bir e, elementtir yang toprak. Ama burada hani keçinin, yani yang toprağın yaz olması ve içinde hiç su elementinin bulunmaması e, bu narin e, ağacı da çok etkili, etkiliyor olacak. Dolayısıyla bu bir e, zıtlaşmayı, bu bir e, böyle hani çatlaklığı ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla birçok hani gerçeklerle karşılaşma, hani olayların e, büyüdüğünü ve sonucu nereye götürebileceğini hani e, göreceğimiz de bir ay aslında. E, bütün dünya çok hareketli. E, bütün herkes böyle hani liderlerde eğer daha böyle sakin, sabırlı değillerse hani ağzından çıkanı kulağa duymayabilir. E, dolayısıyla da hani birçok e, sıkıntılı e, yanlış anlaşılmalar böyle, çünkü öfkeye yenik düştüğümüz anda e, bize zarar vermeye başlayacaktır. Dolayısıyla duygularımızı herkesin, yani başta kendimiz olmak üzere her, hepimizin duygularımızı kontrol etmeye ve daha temkinli olmamızda fayda var. Hani bu ay mümkün olduğu sürece daha rutin işlerimizi yapmak, daha böyle bildiğimiz konularda çalışmak en doğru seçim olacak. Ee, ve biraz tabii ki e, bayramın da e, verdiği bir arayla biraz tatil yapmak, biraz suyla haşır neşir olmak, hani girebildiğiniz yerde e, biraz deniz, e, güneşlenmek, oradaki yani ateş enerjisini arttırmak ve su, suyla birlikte de su elementini dengelemek. Hani günün sonunda biz ne diyoruz? Her şey bir denge. Yin yang dengesini kurduğumuzda e, onu bir şekilde götürdüğümüzde bizlere daha güzel, daha e, huzurlu e, yaşamımıza yardımcı olacaktır. Şimdi bu ay hani besin olarak da daha fazla hani şey kendimizi daha iyi hissetmek için tabii ki e, yang besinler tüketmekte fayda varken hani dış dıştan zaten güneşleniyorsunuz, denize giriyorsunuz, e, çıplak ayak toprakta yürüyorsunuz. E, bir de eksik olan elementinizi biliyorsanız eğer ona göre davranmak, ona göre e, belki birazcık e, pozisyon kollamak da iyi gelecektir. Biraz fazla yang besin tüketebilirsiniz ama yin ve yang'ı e, böyle çok fazla abartmadan hani daha böyle e, sağlığınızı ve kendi bedeninizi dinleyerek e, yapmak en doğrusu olacak. Umarım hepimiz için sağlıkla, mutlulukla geçecek, su gibi akacak, hani güzel bir e, keçi ayı olsun. E, Ve güzel bir şekilde e, hem bayramı e, kutlarız ailemizle birlikte, hem de e, sağlıklı, mutlu bir keçi ayı geçirelim derim. E, ben burada Tibet Canım'la hepimize huzurlu ve mutlu bir ay olmasını diliyorum. Ses, titreşim frekansımızın her daim yüksek ve hepimizin en güzel şekilde e, mutlu olmamızı, sağlıklı olmamızı e, etki edecek etkilerle olsun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.